Aslanlar hakkında bilmediğiniz 5 şaşırtıcı gerçek. Aslanlar, vahşi doğanın kralları. Ama onların hakkında ne kadar şey biliyorsunuz? Hazır olun, çünkü bu video sizi şaşırtacak. Aslanlar, kedigiller ailesinde sosyal gruplar halinde yaşayan tek türdür. Bu gruplara sürü denir ve genellikle dişi aslanlar, yavruları ve birkaç erkek aslandan oluşur. Sürüdeki dişi aslanlar avlanma, yavruların bakımı ve bölgenin korunması gibi görevleri paylaşırlar. Erkek aslanlar ise genellikle sürüyü diğer erkek aslanlardan korur. Aslan kükremesi, 8 kilometre uzaklıktan bile duyulabilir. Bu, aslanların bölgelerini işaretlemek ve diğer aslanlara mesaj göndermek için kullandıkları güçlü bir iletişim aracıdır. Kükreme aynı zamanda aslanların güçlerini ve baskınlıklarını göstermelerine de yardımcı olur. Düşmanları korkutmak ve sürü üyelerini bir araya getirmek için kullanılır. Aslanlar genellikle gece avlanırlar ve avlarını pusuya düşürerek yakalarlar. Dişi aslanlar, avlanmada daha aktiftir ve genellikle işbirliği yaparak büyük hayvanları avlarlar. Zebra, antilop ve bufalo gibi hayvanlar, aslanların başlıca avları arasındadır. Ancak, aç kaldıklarında daha küçük hayvanları da avlayabilirler. Aslanlar günün büyük bir bölümünü uyuyarak veya dinlenerek geçirirler. Günde ortalama 20 saate kadar uyuyabilirler. Bu, enerji tasarrufu yapmalarına ve avlanma için hazır olmalarına yardımcı olur. Uyurken genellikle sürünün diğer üyeleriyle birlikte kalırlar. Bu, onları yırtıcılardan korur ve sosyal bağlarını güçlendirir. Ne yazık ki, aslanların popülasyonu son yıllarda ciddi şekilde azalmıştır. Habitat kaybı, av kaynaklarının azalması ve insanlarla yaşanan çatışmalar, aslanların karşı